Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Merhaba, Bay Tahmin TV izleyicileri. Bugün sizlerle önümüzdeki günlerde oynanacak birbirinden heyecanlı futbol maçlarını detaylıca inceleyeceğiz. Süper Lig'den Avrupa'nın dev liglerine kadar sahalarda neler yaşanacağını, hangi takımların öne çıkacağını ve olası sürprizleri konuşacağız. Hazırsanız gelin maç analizlerimize başlayalım. Lütfen ekranda gördüğünüz tercihleri not edin. İyi seyirler. Fenerbahçe, Alanyaspor. Fenerbahçe, evinde oynadığı maçlarda her zaman favori olarak öne çıkar. Alanyaspor ise hızlı ve kontra atak futboluyla sürprizler yapabilen bir takım. Fenerbahçe'nin taraftar desteğiyle galibiyete daha yakın olduğu bir mücadele olacak. Çaykur Rizespor, Kasımpaşa. Rizespor, Karadeniz'deki evinde dirençli bir oyun sergiliyor. Kasımpaşa ise deplasmanlarda zaman zaman zorlansa da sürpriz yapabilecek potansiyele sahip. Maçın ortada geçmesi bekleniyor. Konyaspor, Kayserispor. İki Anadolu ekibi karşı karşıya geliyor. Konyaspor, son haftalardaki çıkışıyla dikkat çekiyor. Kayserispor ise bu zorlu deplasmanda puan alarak moral bulmak isteyecek. Çekişmeli bir maç bizleri bekliyor. Adana Demirspor, Galatasaray. Adana Demirspor, güçlü iç saha performansıyla dikkat çekiyor. Ancak Galatasaray, büyük maçlarda her zaman farklı bir motivasyonla sahaya çıkıyor. Bu karşılaşma yüksek tempolu ve bol pozisyonlu olabilir. Göztepe, Bodrum FK. İzmir temsilcisi Göztepe, taraftarının önünde maça favori olarak çıkıyor. Bodrum FK ise Süper Lig'de yeni olmasına rağmen dirençli bir takım görüntüsü sergiliyor. Göztepe'nin baskın oynaması bekleniyor. Eyüpspor, Trabzonspor. Süper Lig'e yeni yükselen Eyüpspor, sahasında güçlü Trabzonspor'u ağırlıyor. Trabzonspor, favori olarak sahaya çıkarken Eyüpspor'un sürpriz yapma şansı var mı göreceğiz. Başakşehir, Antalyaspor. Başakşehir, sahasında topa sahip olma ve oyunu kontrol etme konusunda uzman bir ekip. Antalyaspor ise hızlı hücumlarla rakibini zorlamaya çalışacak. Başakşehir'in kontrollü oyununu sürdürmesi bekleniyor. Beşiktaş, Sivasspor.
Beşiktaş, Tüpraş Stadyumunda oynadığı maçlarda rakiplerine zor anlar yaşatıyor. Sivasspor ise bu zorlu deplasmanda puan arayacak. Beşiktaş'ın taraftar desteğiyle baskılı bir oyun sergilemesi muhtemel. Hatayspor, Samsunspor. Hatayspor evindeki performansıyla dikkat çekiyor. Samsunspor ise Süper Lig'e yeni çıkmanın heyecanıyla sahaya çıkacak. Dengeli bir mücadele izleyebiliriz. Bayern, Leverkusen, Leipzig. Almanya'da iki güçlü ekip karşı karşıya geliyor. Leverkusen hücum gücüyle ön planda olsa da Leipzig'in savunma disiplini maçı kilitleyebilir. Kıran kırana bir mücadele olması bekleniyor. Lille, Paris Saint-Germain. Lig 1'in iki iddialı takımı karşılaşıyor. Lille, taraftarı önünde PSG'ye direnmeye çalışacak ancak PSG'nin yıldızları fark yaratabilir. PSG, galibiyete bir adım daha yakın görünüyor. Manchester United, Liverpool. Premier Lig'in en büyük rekabetlerinden biri. Manchester United, Old Trafford'da Liverpool'u ağırlıyor. Liverpool'un hücum hattı her zaman tehlikeli ancak United'ın savunması bu maçta kilit rol oynayacak. Valencia, Villarreal. İspanya'nın iki güçlü takımı arasında geçen bu derbi her zaman yüksek tempolu ve heyecanlı olur. Valencia ev sahibi avantajını kullanmak isteyecek. Ancak Villarreal'in kontra atakları tehlikeli olabilir. Inter, Atalanta. Serie A'da iki hücum gücü yüksek takım karşı karşıya. Inter favori olarak sahaya çıksa da Atalanta'nın hücum varyasyonları maçın kaderini belirleyebilir. Tempolu ve bol gollü bir maç olabilir. Juventus, AS Roma. İtalya'nın iki büyük kulübü karşılaşıyor. Juventus evinde kazanmak isteyecektir ancak Roma'nın savunma disiplini bu maçı zora sokabilir. Juventus'un galibiyet için ekstra çaba göstermesi gerekecek. Analizlerimizin sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve abone olarak futbol dünyasındaki en güncel analizleri kaçırmayın. Sizlerin de maçlarla ilgili yorumlarınızı merak ediyoruz. Aşağıya düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve futbol dolu günler dilerim.